Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzun çizim videosunu izlemek istiyorsanız yorum kısmındaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Videomuzun konusu ise ileri geri devresi çalışabilen, yani bizim ileri gerimizi entes marka ssr-2x zaman rölesi yapacak ve biz sistemimizde, yani makine üzerinde iş güvenliğinden dolayı 220 volt istemiyoruz. O yüzden bizim startlarımızda ve stoplarımızda 24 volt olacak. Bizim komutları veren de röleler 24 volt DC'lik röle kullanacağız. Sadece güç sistemi olarak zaman rölesinin kontaklarına ve bizim kontaktörlerin A1 uçlarına 220 voltlarımız olacak. Geri kalan bizim makine gövdesinde çalışacak olan prensibimiz 24 volt DC ile çalışacak. O yüzden çift bir devre yapacağım. Hem 24 voltluk bir devre hem de 220 voltluk bir devre. Ve sistemimizde iki tane kapak var. İki kapaktan herhangi bir tanesi açılırsa sistem komple duracak. Ama sadece iki nolu kapak açıldığı zaman geri butonuna basacağız. Bir tane geri butonumuz olacak. Geri butonu R2 rölesini çektirecek. R2 rölesi ise geri kontaktörüne komut verecek. Yani makinemiz durdu, durdu. Herhangi bir problem oldu. O probleme müdahale etmek için sadece 2 nolu kapağımızı açtığımızda geri start butonuna basarak kontaktörümüzü çekecek ve motorumuz geri çalışacak. Yine mühürlemesi olmayacak. Sadece bastığımız kadar geri dönecek. Elimizi butondan çektiğimiz zaman duracak. Bu da iş güvenliği için uygulanmış bir devre olacak. Şimdi geçelim devremizin uygulanmasına. Öncelikle projemize bakalım. 24 voltluk kumanda sigortadan çıkarak stop butonundan, stop butonundan çıkarak iki tane switch'imiz olacaktı bizim. İki nolu kapak switch'in açık kontağına, açık kontağından çıkarak bir nolu kapak switch'in açık kontağına, oradan da açık kontağından çıkarak start butonunun kontağına giriyoruz. Start butonundan çıkarak R1 bizim mühürleme devresi olacağından dolayı R1 rölesinin A1 ucuna giriş yapıyoruz ve R1 sürekli çalışması için şurada mühürleme devresini yapıyoruz. Daha sonra ise stop butonundan çıkarak 2 nolu kapağımız switch'in kapalı kontağına gireceğiz. Kapalı kontağından çıkarak geri startımıza gireceğiz. Geri starttan ise R2 rölemizi besleyerek sistemi geri çalıştırmasını sağlayacağız. Şimdi kablolama işlemlerine başlayalım. Görmüş olduğunuz soldaki sigortamız 24 volt kumanda sigortası olacak. Sağdaki ise 220 voltluk kumanda sigortamız olacak. Şimdi biz ilk önce 24 voltluk kumanda devremizi yapacağımızdan dolayı kumanda sigortamızın çıkışından kablomuzu alıyoruz. Devremizi durduracak olan stop butonunun girişine bağlantımızı yapacağız. Devremiz biraz uzun olacak. Canınız sıkılmaması için çekirdeğinizi ve çayınızı yanınıza almayı, arkanıza yaslanarak bizim videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyiniz. Şimdi stop butonun girişine bağlantımı yaptım. Stop butonundan çıkarak, şimdi kamerada görmüyorsunuz, sağda aşağıda bir tane switch'im var. Onun açık kontağına gireceğim. Önce stop butonunun çıkışını bağlantısı yapayım ve kamera açımı değiştireyim sizler net görün diye.
Sağda görmüş olduğunuz switch'imizden bir tane ondan da sadece bunu kullanacağım. Diğerini mikro switch olarak kullanacağım. Switch'lerimizin açık kontaklarını kullanacağım. Bu büyük olan switch'in üst kısımları açık kontak. Bunun zaten açık kontaklarına bağladım. Devremizde ne için açık kontak kullanacağız? Kullanılan makine kapağı kapattığı zaman şuradaki kontağına basacak ve bizim açık olan kontağımız bastığı zaman kontağını değiştirerek kapatacak ve devremizin çalışması izin verecek. Biz o yüzden açık kontak kullanacağız. Şimdi stop buton çıkıştan gelen kablomu switch'imizin, yani sınır anahtarımızın diğer adıyla girişine, açık kontağın girişine bağlıyorum. <coughs> Açık kontağın çıkışından diğer switch'imizin komucuna, yani açık kontağın giriş ucuna bağlıyorum. Söyleyemedim, bağlıyorum. Burada ucunu soyayım. Lehim biraz ezilmiş. Videomuz genellikle doğaçlama gidiyor. O yüzden bazen kelimelerde sürçmeler olabiliyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Çünkü iş yoğunluğundan dolayı video çekmem geç saatlere kalıyor. Fazla video çekerken üzerine düşemiyorum. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın. Açık switch'imizin, yani switch'imizin açık kontağından start butonunun giriş ucuna gireceğiz. Şimdi açık kontağımızdan çıkalım. Switch'imizin açık kontağından kablomu alıyorum. Start butonumuzu bu yapacağız. Geri butonumuzu bu yapacağız. O yüzden start butonumuzun girişine bağlantısını yapıyorum. Start butonumuz çıkışından ise bizim devremizi çalıştıracak olan R1 rölesi var. R1 rölesi bu yapalım. R2 rölesi bu olsun. İleri ve geri kontaktörleri bunlar olur. Start butonun çıkışından R1 rölesinin A1 ucuna beslemizi getirelim. A1 ucu bizim şurasıdır. A1 ucu geldi. Şimdi devremize mühleme yapmamız gerekiyor. Mühleme nasıl oluyor? Stopla start arasında alıyorduk ama normalde bizim aramızda şu anda switchler var. Biz şu girişi switch'ten geliyor. Biz kablomuzu startın girişine alarak mühleme yapacağımız R1 rölesini açık kontağına, açık kontağın girişine, açık kontağından çıkarak da çıkışından çıkarak start butonunun çıkış ucuna kablomuzu bağlayacağız. Onun için start butonundan bir tane kablo çıkartıyorum. Start butonunun girişinden.
Start butonun girişinden kablomu çıkardım. Mühürleyeceğim rölemin komucuna giriş yapıyorum. Bizim komucumuz aşağısı. O yüzden en alttaki şu uç kısmı kullanacağım. Rölelerde komucu vardır. Diğer ucu ise NC ya da NO'dur. Yani açık ve kapalı kontaktır. Hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şimdi ben sağ taraftan komucunu kullandım. Burada ise NO'dan anahtarımıza çıkacağız. Yani açık kontağından anahtarın çıkışına bağlayacağız. Şu en sağdaki NO açık kontak ucunu kullanıyorum. <coughs> Start butonumuzun çıkışına. Şu an devremizi start verdiğimizde sürekli çalışacak. Stop'a bastığımızda duracaktır. İlk sıra bitti. Şimdi normalde geri start devresini yapacağız. Onu ise stop'un çıkışından, stop'un çıkışından iki nolu aşağıda şu an kamerada gözükmüyor ama aşağıdaki switch'imizin kapalı kontağına gireceğiz. Kapalı kontağına ise geri start butonuna girerek oradan rölemizi besleyeceğiz. Şimdi biz şöyle yapacağız. Stop butonumuzun çıkışından bir tane daha kablo alayım. Stop butonumuzun çıkışından bir tane kablo alıyorum. Stop'un çıkışına gelen kablomuzu bizim switch'imizin alt kısmı kapalı kontak bastığı zaman ise kontağını açıyor ve gerinin çalışmasını aslında engelliyor. Biz şuradan kapalı kontağın girişine bağlantısını yapalım. Kapalı kontağın çıkışından kablomuzu alalım. Geri start butonumuzun girişine girelim. Geri start için şu sağdaki start butonumuzu yapmıştık. Bunu da geri startımızın girişine girerek bağlantısını yapıyoruz.
Startımızın çıkışından, start butonumuz çıkışından R2 rölesinin A1 ucunu besleyeceğiz. 0 volt olan, yani bizim rölelerimizde şimdi 24 volt olduğu için A2'lerine 0 volt vereceğiz. Kontaktörlerimiz ve zaman rölesi çalışması için A2'lerine nötr vereceğiz. Onları en son yapacağız. Şu anda buradan A1'e geri start butonu çıkışından A1 ucuna bağlantısını yapıyorum. Ve bu şekilde 24 volt devremin sadece nötrleri kaldı. Geri kalan sistemi bitti. Şimdi geçelim 220 voltluk sistemi yapmaya. 220 volt devremizde ise 220 volt kumanda sigortamızdan çıkarak R2'nin kapalı kontağına, R2'nin kapalı kontağına çıkarak R1'in açık kontağına, R1'in açık kontağına çıkarak ise zaman rölesinin A1 ucunu besleyeceğiz. Ve zaman rölesinin ayrıca yine bu rölelerin çıkışından ileri ve gerinin, yani zaman rölesinin left ve right olarak 1 ve 2'li oluşları var. Onların birinin oluşlarına gireceğiz. İkili oluşlarına ise ileri ve geri kontaktörün A1'lerini besleyeceğiz. Nötrleri zaten sabit vereceğiz. Yine kumanda sigortadan çıkarak R1'in kapalı kontağına, R1'in kapalı kontağına çıkarak R2'nin açık kontağına, R2 rölesinin açık kontağına çıkarak ise geri rölesinin, pardon, R2 kontaktörünün A1 ucunu besleyeceğiz. Yani bastığım sadece geri kontaktör çekecek. Bu R1 ve R2 röleleri ne için kullanırım? Onları videonun çizim videosunda anlatmıştım detaylı olarak. Zaten videomuzun yorum kısmında olacaktır. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi uygulamamıza geçelim. 220 voltluk kumanda sigortamızdan çıkıyoruz. R2 rölesi bizim sağdaki rölede. R2 rölesinin kom ucuna giriş yapacağım. Kom ucu en sağdaki ucu kullanayım. Sırayla gidelim. Kom ucuna giriş yaptım. Kapalı kontağından çıkarak, yani üst kısım bizim kapalı kontağımız, kapalı kontağından çıkarak R1 rölesinin kom ucuna giriş yapacağız. Şuradan önce R2 rölemizin kapalı kontağından çıkalım. Daha sonra R1 rölemizin kom ucuna giriş yapalım. Kom uçları aşağıdaydı bizim. Bu sefer bunun sıradaki 2 nolu kom ucunu kullanalım. 2 nolu kom ucunu kullandık. Şimdi açık kontağından çıkarak, açık kontağımızın alt kısımda, açık kontağından çıkarak zaman rölesinin A1'ini besleyeceğiz. Yani bizim şu ikinci sıra alttan açık kontağımızdan çıkıyoruz. Çayınız bittiyse tazeleyebilirsiniz. A1 ucunun, klemens tornavidamı alayım. A1 ucunun hemen verelim beslemesini ve zaman rölesi artık beslenmiş oldu. Şimdi aynı yerden ister kontağın çıkışından ister A1'inden şu sol üst kısım left, alt kısım right, yani ileri ve gerinin kontakları bir nolu uçlarına faz vereceğiz. Birbirlerinden atlayarak. <coughs> Şöyle yapacağım. Ben şuradaki A1'den bir tane kablo çıkartacağım. İki farklı yerden de alabilirsiniz.
A1'e bir tane kablo girdim. Diğer kablomuna giriyorum. A1'e iki tane kablo girdim. Buradan şunu alt kısma bağlayayım. Right kısımdaki bir nolu uca bağlantısını yapacağım. Buradaki bir nolu uca ise şu direkt rölenin çıkışından, yani A1'e gelen kısımdan, onu da oradan verip hepsi bir yerden bağlanmamış olur. Çünkü klemensler ufak. Bütün kablonun hepsini tek noktaya sokmak zor. Ya da arada bir klemens kullanarak o şekilde de bağlantı yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde birimlerin kendi klemenslerini kullanarak bağlantı yapabilirsiniz. Bir nolu uca kablomuzu getirdik. A1'e gelen, zaman arasında A1'e gelen şuradaki açık kontağımızın ucunu açıyoruz. Buradan gelecek olan kablonun şöyle arka kısmından alalım. Ucunda A1'e gelen kablonun kısmına röleye sokuyoruz. Ve bu şekilde ileri ve geride kontakların girişine besleme vermiş olduk. Şimdi buradan kontaktörlerimizi besleyelim. 2 nolu uçtan çıkışımızı alıyoruz. <coughs> Bunu ileri yapalım şöyle. Bunun A1'ine. Buradan 2 noludan çıkanı ise geri kontaktörümüzün A1 ucuna getiriyoruz. Şimdi ise kaldı gerinin devresi. Geri yine kumanda sigortasından çıkarak önce R1 rölesinin kapalı kontağına, R1 rölesinin kapalı kontağına çıkarak R2 rölesi açık kontağına, açık kontağına çıkarak geri kontaktörün A1'ine beslemesini yapacağız. Şimdi biz şuradan 220 kumanda sigortasından çıkıyoruz. Rölenin kontaklarında biz 220 dolaştırıyoruz. Kendi bobininde falan 24 dolaştırdık ama kontaklarında 220 volt dolaştırıyoruz. R1'in kapalı kontağına önce kom ucuna giriyorum. 3. sırada kaldı. 3. sıranın kom ucuna giriyorum. Buradan NC kontağını kullandık. Yani şu üst kısımdaki NC kontağını kullanıyoruz.
NC'den çıkarak R2'nin komucuna giriyorum. Sıradaki komumuz şu 2 nolu olandı. 2 nolu olan komucuna giriş yapıyorum. Açık kontağından çıkarak geri kontaktörünün A1 ucuna bağlantısını yapacağız. Biz de o zaman 2'yi kullanmıştık. Şuradaki 2 nolu uçtan alt kısım bizim NC, NO'ydu. Açık kontaktı. Oradan çıkıyoruz. Ucumuzu açalım. Geri kontaktörün A1 ucuna beslememizi veriyoruz. Sistemimiz örümcek ağı gibi oldu. Genelde kumanda evinde kanal olduğundan dolayı bu örümcek ağı kanalda gizlenerek sistemimiz güzel gözüküyor. Yakında öyle de devreler yapacağım. Şimdi sırada kontaktörlerimizin A2'lerine enerji vereceğim. Şuradan birbirine köprü atarak önce buradan buna, buradan da kablomuzu alıyoruz. Yeter mi? Şöyle üst kısmı yetiyor. Geri kontaktörün A2'sinden ilerinin A2'sine, buradan da kablomuzu alıyoruz. Bugün kabloların bana düşmanlığı var. Hiçbir şekilde klemenslere giriş yapmıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz hakikaten çok ters gitti. Çok iyi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kusuruma bakmayın ama bunu da isteyen arkadaşımız istek video olduğu için yetiştirmeye çalışıyorum. İşlerim de yoğundu. Çok geç saate kaldım. Daha video düzenlemesi de var. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi nötrümüze girdik, klemensimize. <coughs> 0 voltumuzu da rölemizin şunda bizim A2'leri buradan A2'sine giriş yapıyorum. Arkadaşlar şuradan bir tane kablo da bizim zaman rölesinin A2'sini unuttuk. Ona da nötr vereceğiz. Önce rölemize 0 voltunu halledelim. Evet, R2'mizin A2'sine giriş yaptık. Şimdi buradan diğer rölemize giriş yapacağız. Ve buradan çıkarak da 0 voltumuza klemense girişimizi bağlayacağız. Tamam, A2'leri birbirine kökledik. Buradan da şurası bizim artı voltajımız. Pardon, eksi voltajımız. Şuradan da bunun bağlantısı yapıyorum. Elimde mavi kablo kalmadığı için kontaktörün şuradaki ucuna siyah kablo bağlayacağım bu sefer. Normalde nötrlerimi mavi yapmaya çalışıyordum.
Buradan zaman rölesinin 2 nolu A2 ucuna, 2 dedim pardon yanlış oldu. A2 ucuna nötr bağlantısı yaparak sistemimizi bitirdim. Biraz aksiliklere rağmen sistemimizi bitirdim. Şimdi sistemin çalışması için lamba bağlayayım. Şuradaki kontaktörün T1 ucuna lambamızı bağlıyorum. Buradaki ise sağdaki lambamızın ucunu bağlayacağım ve L1 uçlarına kumanda sigortasından faz vereceğim. Her videomda söylediğim gibi kumanda sigortası ile güç sigortası ayrı olur. Ama ben videolarda deneme yapmak için kumanda sigortasından direkt besleme alıyorum. Şimdi kumanda sigortasından faz vereceğim. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyorum. Sağdaki kumanda sigortam 220 volttu. O yüzden sağdaki kumanda sigortamı kullanıyorum. 220 volttan çıkışımızı verirken dediğim gibi bugün kablonun sorun var. Şuradaki 0 voltumuzun ucu çıktı. <coughs> Güç kablosunu kahverengi yaptım. Buradan L1'e ucumu giriyorum. Fazımı. Buradaki L1'den de geri kontaktörün L1 ucuna bir tane köprü atacağım. Tek seferde fazlarımızı vermiş olacağız. Normalde ileri geri devrelerinde motorların uçlarını yerleştirerek iki tane fazını o şekilde bağlantı yapıyorsunuz. Ama ben siz sistem çalışı görmesi için sağ ve soldaki lambaları kontaktörlere bağlıyorum. Şu anda devremiz bitti. Kumanda sigortamızı açarak devremizi deneyeceğiz. Şimdi kameranın sağ tarafına geçtim çünkü switchleri elle basacağım. İleriye basıyorum. Herhangi bir sistem çalışmıyor. Ne için çalışmıyor? Çünkü bizim kapaklarımız açık. Kapaklarımı basıyorum switchlere. Şimdi bunları elle basacağım. İki switch'e basıyorum. Hatta şu an bakın diğer switch'e basmıyorum. İleri çalışmıyor. Switch'e basıyorum. Sistem ileri çalışmaya başladı. Zaman rölesi sayıyor. Süreyi biraz kısa tuttum. Normalde 5 dakika istemişlerdi bizden. Bekleme süresini bekledi. Ve motorumuz geri dönmeye başladı. Enerjisi kesilene kadar ya da kapaklar açılana kadar sistem bu şekilde çalışmaya devam eder. Mesela şimdi şuradaki switch'imi çekeceğim. Lamba yansın. Kapağın birini açtım. Otomatikman sistem duruyor. Switch'e bastım. <coughs> Startı verdim. İki nolu kapağımızı açtım. Sistem yine duruyor. <coughs> Yine start'a bastım. Normalde sistem ileri ve geri çalışmaya devam edecek.
<coughs> Kusura bakmayın öksürdüğüm için. İki nolu kapağımı kaldırdım. Geriye basıyorum. Elimi çekiyorum. Motor geri dönüyor ve duruyor. Switch'e basıyorum. Kapak kapalı olduğu için sistemin bize geri çalışması istemiyor. Diyor ki sistem ileriye çalış. Kapağı açtım. Bir sorun oldu. İleri geri çalıştı. Sorun oldu. Switch'ten elimi çektim. Görmüş olduğu gibi. Basıyorum. Sistemimiz geri çalışmaya çalışıyor. Sisteme geri çalışırken ne kadar basarsan basayım sistemimiz ileri doğru çalışmayarak koruma yapıyor. Switch'e bastım. Sistemi ileri start verdim. Ne yaparsam yapayım hiçbir şekilde diğeri çalışmıyor. Bakın şu anda çalışmıyor. Yine çalışmıyor. Yani ne müdahale yaparsam yapayım geri kontaktörünü devreye sokmuyor ve korumalı olarak çalışıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Video çekerken biraz sorunlarım oldu. Çünkü çok geç saatteydi, yetiştirmeye çalışıyordum. Çok iyi bir video olduğunu düşünmüyorum ama mantığını anlayın diye sizlere video çekip düzenleyip paylaşacağım. Sizlerin de takılan sorular varsa yorum kısmından ya da formelim.com sitesinden bizlere ulaşarak soru sorabilirsiniz. Bunu da yakın zamanda formelim.com sitesine yapılışını ayrıntılı şekilde anlatarak altına videoları koyarak sizlere paylaşacağım. Oradan da okuyarak anlayabilirsiniz. Daha da başka istek videonuz varsa bize yine yorum kısmından ve formelim.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.